Herkese merhaba, ben Şenol. Primal Fear Ragnarok'un yeni bölümüne hoş geldiniz. İki dişi bir erkek Apex Dilomuz hazır. Yumurtalara bekliyoruz. Tarla aynı şekilde işliyor. Çok da yapacak bir şey yoktu aslında. Yorumlarda da yayında da mango, mongo, mingo. Bakacağız işte bütün kombinasyonlar. <laughs> Vallahi. Biri Argentavis, biri Featherlight olarak geçiyor değil mi arkadaşlar? Galiba. Ama ondan önce yine teşekküre geçeyim. <laughs> Vallahi şeyimiz oldu ya. Modamız yeni mod. Ha, ondan önce şeyi de hatırlatayım. Bu hype olayı 500 ila 500 bin abonesi olan kanallara özelmiş. Hani 500 binin altındaki kanalları bufflamak için bir nevi. Daha üstünde yok. Onun için ben geçen bakıyordum. Benim takip ettiğim kanallar anlaşılan milyonluk falanmış. Ondan öyle şey ettirmemiş. Görememişim. Yani sonuç olarak telefonda yorumlar beğendikten sonra yorumları sağa geçiriyorsun. Hype çıkıyor. Bir önceki bölümü kaç yaptık dediler. 60. sırada mı neydik? Türkiye oyunlarda mı dediler. Öyle bir şey. Ben göremiyorum hala kendiminkini. Yayıncı göremiyor çünkü. Siz görüyorsunuz onu. Yani beğene basıyorsun. Aşağıdaki yorumları sağa geçir. Son versiyon olması lazım YouTube app'in ve sadece telefondan yapılıyor. Başka yerden de yapılmıyor. Öyle bir durumda var. Bakalım kaça kadar çıkartabileceğiz artık. Yani varsa hype'ınız böyle kaydırıp fıttırabilirsiniz. Öncelikle aha Kanada dolarıyla var. <laughs> Bir iki dakika ileri atarsınız. O şey muhabbetini ben bilmiyorum. Onun için yapacak bir şey yok ama teşekkür etmem gerekiyor tabii doğal olarak. Kerem Fenk 2.79 Kanada doları. Abi böyle devam <laughs> seviliyorsun demiş. Eyvallah sağ ol. Aksoy 20 lira atmış. Abi Mongo. Mongo'yu tavsiye ederim. Efsane bir şey. Monga'yı görünce aklıma geldi. Yani biz Monga gördük. Bir de Mongo varmış. Argentavis'miş. Öyle diyor. Niksiz 200 lira atmış. Ah be sensi özledim valla sizlere, PC çöktü, uzak kaldım. Parça gelemedi bir türlü ama az kaldı geleceğim. Beklerken seni izliyorum. Emeğin için teşekkürler. Uğur'a leblebi aldım. <laughs> Yine sen de ister misin? Eyvallah sağ ol. Teşekkürler. Kesene bereket. Eren Porsuk 20-60 çuf çufa destek. Cansın ya, derslerden sonra senin sesin ilaç gibiydi. Eyvallah sağ ol, teşekkürler. Süleyman Yahya 20-60. Abi o Monga öldürünce yumurtasını veriyor. Bir de Mongo var, o daha güçlü. İkisi de mi yumurtayı veriyor ya? Öldürücü yumurta muhabbetini deneyeceğim. Zaten aklımda o var ya. Monga, Mongo. Yani special'lara da var da aklımda. Onun için zaten aldım Apex'leri. Fire Crystal Flame 100 lira atmış. 2020 civarında Primal Fear'a ilk başladığın zamanlarda keşfetmiştim seni abi. Kaç yıl geçti halen iki gibi videolarını bekliyor ve <laughs> izliyorum. Eline emeğine sağlık demiş. Eyvallah sağ ol. Ahmet Kantar 20-60. Abi 5 yıldır seni izliyorum. Abi videoların hepsini iki kere bitirdim. Seviliyorsun. Sağ olasın. Dead Yali 20-60. Abi Mongo alır mısın? Çok güçlü ya da Apex Phoenix alırsan daha kolay olur. Hayırlısı Monga, Mongo. Bakacağım onlara, bakacağım.
Yusuf Ege Kazar 50-60 abi Emre'nin trenine ben de <laughs> katkıda bulunayım demiş. Eyvallah sağ ol. Kekpo 20-60 abi o blueprint veren elemanın canı belli bir noktaya düşünce o güçlenmeye başlıyor ve daha iyi BP ve settle veriyor, haberin olsun. Hatırladım. Bunu söyleyince hatırladım. Evet öyle bir şey vardı. Yani health'ini azaltıyordun. Metamorfoz geçiriyordu. Hatta birkaç defa yapabiliyordun galiba onu. Yanlış bilmiyorsam. Ama tabii bizim damage biraz fazla olduğu için direkt siliyoruz. Onu bununla yapamayabilirim. Bakacağım. Yapmaya çalışırım. Çok daha sağlam blueprintler veriyor. Bir loot bir şey diye eleman vardı ya. Ondan bahsediyor. Crazy Axe 50-60 yıllarda izlerim seni. YouTube ismini bile sana benzesin diye koydum. Soy ismi de Balta var diye Axe koydum. Ortaokul 6'da buldum seni. Şu an lise bitecek. Eyvallah hocam demiş. Eyvallah sağ olasın. Garabet 20-60 reis bu kristalleri sürekli yükseltmenin amacı nedir? Mavi mor gibi. Bir de bende blotlar max 250 stacklanıyor. Valla stack mod bende şu an alfa stack var galiba. İlk bölümde bakabilirsin stack mod. Onunla birlikte full stacklanıyor. Kristalleri yükseltmek de yeni tier'lara geçmek işte. En son tier'da çünkü özel şey yapıyorsun. Tarla yapıyorsun. O tarlanın içine ne koyarsan onu çoğaltıyor tarla. Yani son noktaya ulaşmaya çalışıyor. Mantık o. Emir Emre Delen 260 eline emeğine eline koluna ağzına sağlık kral, seviliyorsun. Bu arada kral telefonunu izlerken önceden geliyordu hype ama şu an gelmiyor bana. Nereden aktif edebilirim? O özelliği biliyor musun? Söyledim. Olayı ki altına da bayağı şey yapmışlar. Abi diyorum beğene basıyorsun, yorumlara sağa kaydırıyorsun. Hype diye bir şey çıkıyor. Crazy Gaming 2060 abi senin şu bıyığın Barış Manço gibi yapalım ama şu Planet ve Edencraft az çekiyorum, biraz üzüldüm. Valla abicim 3 tane yan seri, yani 3 tane yan atabiliyorum kısacası. Cuma, cumartesi, pazar saat 5'te atabiliyorum. Onlara da seçici davranıyorum. Yeni oyunlara işte tek bakayım diyorum falan. Hayırlısı ya diyelim kısacası. Önümden geldiğince ilgi gören şeyleri, yeni şeyleri orada paylaşmaya çalışacağım doğal olarak. Ümit yatar kalkmaz 20-60 abi aramızda nasıl 20 yaş olabilir? Benim 18'de saçlar beyazlayıp döküldü. 22'yim saç kalmadı. <laughs> Sen neden genç duruyorsun? Vallahi yapacak bir şey yok ya. Mete Korkmaz 20-60 abi kimse söylememiş yan serilerin arasında çok fazla zaman gitmiyor. Mesela Planet Crafter her hafta sadece bir kez geliyor. Yeni oyunlar da çekeceksin. Uzun seriler olmaz bunlar. Bir ayda 4 bölüm çıkar. Sorun çıkar gibime geliyor. Abicim işte onu diyorum ya. Yani yeni yeni oyunlara ilk bakış yapacağız. Asıl serilerimiz ana seriler. Saat 12'de paylaştıklarım olacak. Yapacak bir şey yok. İkinci kanal için vakit ayırmam lazım. Uyku düzenimi yerine koydum. Sabah 8'de kalkıp işte gece 2'de yatıyorum falan. Yakında spora da başlayacağım. Şenol Kılıç kanalında paylaşmaya başlayacağım. Oralara falan da giriyorum. Rex'e de vakit ayırmam lazım. Aileye de vakit ayırmam lazım. Çok gömüldüm abi bilgisayara. Felaket yani o seriler. Bütün vaktimi alıyor. Bilgisayardan kalkamıyorum.
Garabet 2060 reis senin yumurta gelmi kaç? Ben 50x yaptım, ona rağmen az git. 10x şu an ya bende. 100'dü bir öncekinde, sıfırını attım, 10x yaptım. H Capar 5060 eskiden Twitch'te seni izlerken destek olmayı çok istiyordum ama malum küçüktük, paramız yoktu, fakat paramız yoktu diye de akılsız değildik. <laughs> Belki sen hatırlamazsın abi ama 5 hesap açıp hepsinden bir aylık ücretsiz Amazon Prime almıştım diyor. Eyvallah, sağ ol abicim. Abi çok uzunları okuyamam ya. Ayıp olmasın şimdi millete. Kısacası bundan sonra ilk hani birkaç dakika diyorum, o 5 dakikayı bulacak gibi gözüküyor. Ya sanmıyorum hep böyle gideceğini ya. Bu ara millet gaza geldi. Şimdi Mongo diye bir şey var. Bizim bulduğumuz Monga mıydı? Karıştıracağım ben bunları. Garanti veriyorum size. Bizim bulduğumuz galiba Monga'ydı. Monga mı yumurta düşürüyor? Mongo bir şey düşürüyor mu? Vallahi dişisini bulmazsam bir bok düşürmez herhalde. Tahmin ediyorum. Adamların hepsi... Bir gideyim bakayım ben şuna. Temlenebiliniyor mu? Öyle bir şey mi o? Special olabilir. Öbürünün galiba yumurta. Monga olanın galiba yumurtası düşüyor. Dur bir dakika şuna bakalım da. Kaç saattir de videoya giriş yapacağım. Onu izleyenler de var. Onun için kenara not olarak şey ettireyim. Birinci sezonu izlemiştim de Bleach Thousand... Bir dakika neydi adı? <laughs> Adını unutuyorum. Thousand Year Blood War. Birinci sezonu izlemiştim, öyle kalmıştı. Tekrardan sıfırdan tabii birinciden başladım. Tavsiye ederim. Yani tabii Bleach izleyen zaten izlemiştir ya. Onu kesse neyse. İyi gidiyor. Sardım gidiyorum. <laughs> Bırakamadım. Şimdi ne diyor buna? KO 4 milyon, 2.2 milyon. Oğlum bize aslında sağlam bir toksik de lazım ha. Ya teknik olarak bu Demonic Kibble'la 3 Kibble'la temleniyor. Dişi değil, öldürmenin bir mantığı olduğunu sanmıyorum. Argentavis olan bu. Ama Demonic Kibble için bize ne gerekiyordu? Demonic Kibble Fable'lardan sonra bu. Geri kalan genel olarak sıkıntı değil. Hani bütün tüylerden istiyor. Bütün ekinlerden istiyor. Omega yumurtası istiyor namussuz. Hey. O zaman oraya var be abicim. Tabii şu anda Apex yumurtası aldık. Special'lara yürüyebileceğiz işte. Special'lara yürüyebileceğiz. Special. Ha buna da gerek yok aslında. Teknik olarak Elemental Advance deşettirebiliyoruz. Bütün tüyler var. Apex yumurtası işte gelmeye başladı. Yalnız şeyleri ben ekledim ya. Onları halletmem <laughs> lazım aslında. Ama dur. Şu mango mongo muhabbeti çok döndü. En azından Monga. Değil mi? Monga'nın dişisi var. Monga. O zaman Monga'ya gidelim biz. Ama tabii onu kesmemiz lazım. Bu altımızdakinin armoru Fena değil. Dur bakayım. Şu arkadaşı bir yiyeyim ya. Ulan aslında bu lazım olur daha. Şeye baktım sadece ya. Aha. Primal'a bir tık daha var. Bence acele etmeyelim. Ya boss'ta biraz daha yukarıya gidelim. Yani teknik olarak 100 defa vurmayla öldürebiliyorum da. Sağlam hayvanımız var. Onunla bir şeyler farmlayabilirim. Şu an girmeyeyim o işe. Tamam işte 1.9 milyon health'i olan şeydeki eleman ya. Daha önce görmüştük ya bunu biz. Bu ne? Onu geç. Bunun altından ceset almıştım ben. Hatırlarsınız. Gireyim girmeyeyim arası gidip geliyordum da. Rahatlıkla girilebilir bence. Şöyle az gir. Öyle değil lan. Şapşal. Şunu kapat. Aslanım sen şettir ver. Bunun şimdi armorunu yaptık sonuç olarak. Sıkıntı olmaması lazım. Tabi herif durursa yerinde. İn bakayım aşağı. Belki de sıkıntı olabilir. Ah. Yalnız adamı da öldürdüm. Yerini bulamayabilirim onu, biliyor musunuz? Yani Indo'yu yanıma çekerim. Indo'nun yerini göremezsem. Ay, şeyler de var diyorlar ya. Elementallerde mi? Ben de hatırlıyorum. Sağ aşağıda yazıyordu işte sahibini koruma muhabbeti. Öyle bir şey vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Vallahi tahmini buldum ya. Vallahi buldum. Tamam. Şundan biraz şüphem var. Bir de bunun cesedi niye kaybolmuyor? Öyle de bir şey var. Tekrar oluşacak diye tribe girdim. Ha, tamam, şundan yumurtayı alabilirim ya. Boink. Aslında ben onu da kesip... Ya, o da beni yakacak ki babacım. Yani. Gelen... O ne? Bir şey değil. Gelen giden bizi yakıyor abi. Gelen giden bizi yakıyor. Doğru yumurta değil mi? Sıkıntı yok. Hadi tamam. Bir dur. Bam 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 başladı. Ben bu oyundan çıkayım tekrar gireyim ya. Tamamdır bu. İşin pozitif tarafı arkadaş hızlı iş ettiriyor ya. Yani kaç dakika sürdü emin de değilim ama. Yani derileri, şeyleri, ıvır zıvırları şettirene kadar. Oha, selamünaleyküm, 1.9 milyon mu? Power up. Değil de. Hocam sen ne yersin? Vallahi eminim kükürt falan. <laughs> Vallahi belli olmaz. Dur bakayım, et atalım.
İnşallah büyür ölmez de kurtarırız. Kaç attım? Adam yemeği pişiriyor ya. Geri zekalı. Geri zekalı. Tamam tamam, sakin sakin sakin. Bak ben sizin yerinize söylüyorum oğlum yani. Hani kendime saymasam eyvallah. Değil mi? Sizin yerinize söylüyorum ya. Sıkıntı yok. Her şey yolunda. Imprint bam. Ha. Bir şey yaramadı. Grow up. Bam. Belki de böyledir yani. <laughs> Bunda işe yaramıyor olabilir. Power up basmayayım şimdi değil mi? Healthy melti gider bir şey olur falan filan. Bu bitene kadar bence bu şettir ya. Büyür yani. Umarım. En ufak fikrim yok. 1.9 milyonla başlıyor arkadaş. Hayırlısı. Onunla birlikte Kibble'larda şeye kadar yürüyebiliyoruz şu anda. Elemental Kibble. Değil mi? Omega'yı yapamayız daha. Elemental yumurtamız yok. İlk başta elemental. Hangi elemental olduğunda bir önemi yok herhalde. Yumurta verecek bir şeylerden şettiririz. Bir de special mı yapabileceğiz? Bunun için de gerekiyor. Bunun için de elemental. Bize elemental gerekiyor kısacası. Evet, bize elemental gerekiyor. Celestial'la Fable'la birlikte oluyor. Kafa karıştırma. Special da yapabiliriz. Elemental yapabiliriz. Şu an oradayız. Elemental kesin gerekiyor. Special çünkü ne yumurta veriyor bilmiyorum. Bir de Fable Elemental istiyor. Tamam. Elemental ve Special. Onların peşindeyiz. Arkadaşım başında dursam ne olur, durmasam ne olur ya. Yani bir sıkıntılı bir durum olsa kurtaracak değilim ya. <sighs> İlgi olmaması, hani bir daha deneyeyim. Bir yanlış mı yaptım acaba ya? Yo. Imprint abi, al işte bu. Bu değil mi? Imprint Potion. Büyüdükten sonra belki işe yarar. Imprinting var. Çalışmıyor. Bunda çalışmıştı. Ha. Aynen, imprint de çalıştı. Büyüme de çalıştı bunda. Arkadaş çıktı. Şöyle ufak bir denemesini yapıyorum. Açıkçası kavramaya çalışıyorum. Öncelikle şunu bir göstereyim de bir dakika. Monga. Ya aslında Mongo'nun da var. Mongo'nunki Celestial Demonic istiyor. Monga'nınki Apex Demonic istiyor. 675 Obsidian istiyor. Uzun lafın kısası sadece grisini yapıp maksimum armora getirdim. 195. 1.9 milyon hatta başladı. <clears throat> Her verdiğimiz gidiyor.
20 milyon olsun. Damage'e veriyorum. Onun dışında Allah ne verdiyse. Hangisi daha kolay yapması? Emin değilim. Şu daha kolay değil mi? Tabii. Zaten yanlışlıkla Primal teke saldırdım falan. Ya denemesini yapıyorum. Şimdi normal vuruşu an itibariyle 650k. Ama bunun asıl olayı için şey demişlerdi. Alev ne yapıyor? 1.6 milyon. Evet. Alev. Ama peş peşe sıkamıyorsun. Bak şu an spamlıyorum şu an. Kimi vurdun ki orada sen 1.6 milyon? Emin değilim. Ha, şey yiyorsun. Onun reflektini yiyorsun. Neyse, arkadaşın sağ tuş alevi öyle vuruyor. Şurada bir yerde bir C atalım. C yapınca şöyle bir olay var. Burada demişler çok random. Yani oturtursan 600 küsur normal hasarını vuruyorsun. Oturtmazsan 2K'larda falan kalıyor. Alevin vuruyor bilmiyorum. Daha alevin içinde bırakacağım adam var aslında. 13 milyonluk eleman var orada. Yerde de duruyor. Bir bokta yaptığı yok. Yanlışlıkla saldırdım. Anlamadım olayı. Ha bu arada C'si de X'i de aynı şeyi yapıyor bak. Şurada da mesela bir tane X atalım. Az önce C attım. Burada X atıyorum. Her yer alev. Yani 3K ile falan ölmeyen elemanlar da var orada. Ona rağmen ölüyorlar ama. Harbi, harbi kavrayamadım o işi ben. Dur nerede o dallama? Şu tepenin orada bir yer. Burada bir yerde ya. Bulurum ben şimdi onu. Aha da şundan bahsediyorum. Primal Tek Magmasaur'da bu yanmayabilir değil mi ya? Şimdi olay zaten... Hu. Bana mı saldırdın? Olay zaten hani güvenli mesafeden bunlara atak vermek. Değil mi? Olayımız o. Vallahi bir bok olduğu da yok yani. Hani otursa belki de. Böyle kesilmez bu arkadaş. Belki yanlış adama saldırdık. Ne diyeyim. 13.4'ten 13.3'e indirdim yani. Biraz daha az etli butlu ve yanabilecek. Bu yanmıyor olabilir. Bakın, Demonik de yanmaz ki. Büyük ihtimalle değil mi? Karşıma çıkan ilk milyonluk bu. Ve çok çevreye atıyor. Tam altıma atmıyor ya. Yanıyor. Kesinlikle yanıyor. Cayır cayır yanıyor hem de. Sildim herifi.
Loot'unu aldık mı aldık. Vallahi cayır cayır yanıyor. Bunu zaten onun için övüyorlardı. Hoş Argent'ı daha fazla övüyorlardı da Argent'ta dişi yok. Tahmin ediyorum erkekten yumurta çıkmayacak yani. Onları temizleyip aslında dişi çıkmasını da sağlayabilirim ya. An itibariyle de durumdan memnunum ama. Biraz daha level kasayım. Celestial Rock Element. Yeterince uzaktan acaba bu işi yapabilir miyim? İlla aşağı kadar iniyor mu bu? Deniyorum. Hadi bismillah. Daha SS'ini almadım hayvanın ama. Lütfen uzaklaşabilir miyiz? Ölme ölmedi. Değil mi? Öldü mü lan? Ölme. Karar ver. Bu o mu? Oğlum öldü galiba o. Yo ölmedi ya. Şurada bir yerde gözüküyordu az önce. Cesedi mi kaldı orada? Belki de. Buna bir halt vurduğum yok. Belki de bu cesettir diyeceğim de. Ceset olmayabilirdi. Anlamadım. Yerde parlaklığı var. Kendi yok. Ne oluyor lan? Kick'te yayın yapmaya başladım ki aşağıda linki var. Daha önce defalarca bahsettim. Hepinizi beklerim. Konu <laughs> arada oranın ayarları kayıyor mu? Ne oluyor? Bir dakika lan. Ha 20 milyon. <laughs> Burada takip abonelik olduğu zaman ben videodayken videoya da ses geliyor. Oturtamadık. Acemi yayıncı. Aha. Kardeşim merhaba Dragon. Kimi yakmaya çalışıyorsun sen? Bak öyle değil böyle. Bak. <laughs> Öyle değil. Böyle yakılır aslanım. Göt oldum. Ağır göt oldum hem de. Yanmıyor mu lan sen? Yo yanıyor bayağı ya. Sen ne yapıyorsun aslanım ya? Sen eski model alfasın. Şurada bir meteor gibi bir şey oldu. Emin değilim nereden geldi. Hiç belli olmuyor bazen ufacık hayvanlar. Çok değişik özellikler çıkartabiliyorlar. Ya şimdi bu dallama beni üstünden almıştı. Yine alacak ki. Abi üstünde koruma sağlayan bir şey olması lazım bana ya. Yani eyvallah canlıyı da sevdim ki etrafta dolaşıp kafama göre her şeyi kesebiliyorum falan. Ki uçarak 700k iyidir. Maşallah var. Normali 700k bu arada. Alevdeki son durumu hemen göstereyim. Yanaş bakayım aslanım.
Ne yaptın lan? Şaka yapıyorsun. Yok artık. Nasıl ya? 17K health'i olan Yuti 10 milyon health. Kuşu mu korkuttu? Korku beyinde olan bir şey abi işte. Yani Amerikan filmlerinde falan olur ya böyle koca yarmayı küçücük çocuk korkutur falan. Ona döndü yani. Abi ne alakası? Oy bir de peş peşe. Merhaba abi, saygılar. Ben de diyorum peş peşe kime vurdum ben? Bir dakika, oluyorsa böyle bir şey. Vurma. Dur bir dakika. Acıyabilir. Hiç belli olmaz sağ solun. X'e basınca tabii böyle oluyor. Oo, Garno'yu sildim. Baya baya sildim yani. Taşları da mı kırıyorum lan? Of, Primal Carno'yu sildim. Ve hala alev atmaya çalışıyorum mal gibi. Tamam, ben bunlarla Primal'ları farmlarım. Carno kostüm çıkıyor. Herhangi bir set bir şey. Çok da değerli bir şey çıkmıyor gibi de. Primal Soul olayını farmlamak gerekiyor zaten tabii doğal olarak. İlerleyen vakitler için. O kadar değil. Tahmin ediyorum. Tahmin ediyorum o kadar değil. Yani önüme gelene kafa atıyorum falan. Hiç yani health'ine meltine bakmaksızın. De her şeyin de bir sınırı var tahmin ediyorum. Sen burada değilsin değil mi? Hocam saygılar. Bundan bahsediyorlardı zaten. Öbüründe herhalde daha iyi değil mi? Bir dakika, loot'umuzu alıyoruz ama değil mi ya? 55 tane alıyoruz. Yani muhtemelen öleceğim. Aa bir dakika, ölme ölme ölme. Şu an kuşu çekemem yanıma. Vazgeçtim. Mission abort. Mission abort. Vallahi abort. Uğraşınız ona. Tamam, sabit dur. Bunda X'e basıp sabitte duramıyorsun bu arada. Çünkü X'de aha. X'de arkadaş farklı şeyler yapıyor. Tamam da buna bir de kafalık takılıyor muhabbeti vardı. Kostüm yerine mi takılıyor abi? Kafalık. Yok yani öyle bir kafalık takma. Öbür şeylere takılıyor o zaman. Ne onun adı? Bunun tipinde ama bu olmayan elektriği, ice'i vesairesi var ya. Öyle feather. Levelde bitirmişim GZ. Herhalde onlara takılıyor. Tahmin ediyorum.
Abi bir sonrakini o zaman ben şey yaparım ya. Bir hatta birlikte yaparız ya. Element tame'leriz. Şeylere bakarız. Celestial'lara. Bugün anca bu kadar vakit ayırabildim buna. Çirkinsin. Sahibini korumuyorsun ama güzel vuruyorsun. Hani belli durumlarda tepeden rahatlıkla farm yapılabilir. Ama bir sıkıntı olduğunda da beni üstünden alırlar. Sana bir şey olmaz büyük ihtimalle, 10 milyon health, 200 armor, kolay kolay öleceğini sanmıyorum. Gözüne bakıyorum da. Gözünü tam sokamamışlar göz kapağına. Göz yuvasına. Nazar değmiş. Bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben de lütfen beğenmese basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.